Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber iki tane miniş açıyoruz. Hepsi çok tatlı. Bu da böyle. Arkadaşlar hayal baloncuğu bunun değişik. Bunun her zamanki gibi aynı. Yani böyle daire bir şekli var. Neyse açınca hemen ben videoyu başlatacağım. Arkadaşlar minişleri hemen tanıtayım. Böyle tatlı bir minişimiz var. Ben bunun ismini Tarçın koyacağım ya da Kiraz. Bu arada arkadaşlar ben bunun saçı olduğunu bilmiyordum. Saçı varmış. Açtığımda çok şaşırdım. Bu arada arkadaşlar bunun kaskı var. Şöyle kurdelesi şuradan saçı çıkıyor. Şöyle galiba bu. Açıldığında böyleydi miydi? Yok, ters taktım. Şöyle, ay, şöyle olması gerek. Heh, şöyle. Saçı tabii. Ay, yapamadım arkadaşlar. Heh. Saçını oturtturmam gerek. Bir türlü bulamadım saçını. Arkadaşlar sen ben takıp hemen geleceğim. Evet arkadaşlar taktım. Saçını denk getiremedim. Ah. Heh. Saçını denk getiremedim diye. Şurasında bir kurdelesi var. Çok tatlı oluyor bu kask buna. Bunu alalım buraya. Oy. Burada da bir tane yanında çıkan minik bir kedi mi desem, köpek mi desem bilemedim. Kediye benziyor aslında arkadaşlar. Ben bunu kedi yapacağım. Bir de sürpriz eşyamız var. Tabi görmüşsünüz, sürpriz olamaz tamam mı? Burası açılmıyor bu arada arkadaşlar. Böyle açılmıyor. Buraya bu bebek miniş geliyor. Şu kenarda gördüğünüz. Buraya da büyük miniş oturuyor. Burada hayal baloncundaki kahve buraya girebiliyor. Böyle gidiyorlar. Arkadaşlar bir de bu sette stickerlar var. Onu söylemeyi unuttum. Evet. Şu şurada kalmış. Heh, toplam böyle gözüküyor. En sonunda ben göstereceğim arkadaşlar. Şimdi diğer set. Diğer sette böyle bir kedi miniş çıkıyor. Uzun süredir istediğim bir miniş. Böyle çok tatlı bir miniş. Oynatması çok güzel arkadaşlar. Böyle. Ama bunun yanında takı falan çıkmıyor. Böyle buradan denizden çıkan bir minişimiz var. Benim hiç sudan çıkan bir bebek minişim yoktu. Bu birincisi oldu arkadaşlar.
Evet. Miniş botu. Bu böyle. Böyle oturuyor. Bu da buraya. Böyle gidiyorlar. Ama şu tam oturamadığım için. Bir de arkadaşlar şurada bir bölme var. Oraya da sürpriz bir eşyamız geliyor. Kaykay. Buralarında Patizi LPS yazıyor. Ben bunu takmaya çalışırken zorladım. O yüzden burası biraz kötü oldu. Şöyle takılıyor. Böyle sürülüyor. Böyle. Minişler kumsalda mı? Ne çekeceğim? Kullanacağım. Bir de deniz kabuğu var. Bu diğeri ne olduğunu bilmiyorum ben. Galiba ağaç bu. Evet, ağaç ağaç. Bir de bunun yine sticker çıkıyor. Pardon, sticker diyordum. Kedi, bot ve burada çok top çıkmış bu arkadaşımız. Bu arada arkadaşlar ben bunun ismini düşündüm. Limon ya da portakal olacak. Şeftali de olabilir. Bu kedimizin ismi Yumak ya da Pamuk ya da Narin olacak. Arkadaşlar çok tatlı ya da boncuk olacak. Gözleri boncuk boncuk boncuk. Çok tatlı. Toplam böyle gözüküyor arkadaşlar. Burada Pati de burada. Pati. Pis, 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 pis. Pis, pis, pis. Pati. Bak bana bakayım. Biraz yaramaz. Arkadaşlar ben bunu kanal minişim yapacağım. Bu kesin. Bu kanal minişi olacak. Biraz fazla yakınlaştırayım galiba. Bence fazla yaklaştırdım Buse. Tamam, teşekkürler. Bu arada arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Ve istek videolarınız varsa yazmayı unutmayın. Mutlaka çekerim. Oh. İyi misin? İyiyim. Bye bye.